Herkese merhabalar. Ören Hanım Gökçe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. İki renkli lif çalışmamız var. Tığ numaram 6 1.40 mm. Sizler 2 numaradan 8 numaraya kadar tığ tercih yapabilirsiniz. Modelimin yapım aşamasına geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma ücretsiz olarak abone olmanız ve videolarıma beğeni yapmanız. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Beyaz renk ipimizi zincir çekerek başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. İlk yaptığım zincire batarak bir daire oluşturdum. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Buraya dairemizin içerisine batarak bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Arada bir, iki zincir, tekrar ilmek aldım. Aynı dairenin içerisine batarak yine bir fıstık topladım, kapattım. 1, 2 zincir, tekrar bir fıstık yapıyorum. Topladım, kapattım, 2 zincir. Bu şekilde 8 tane arada 2 zincir çekerek 8 tane fıstık yapalım. 8 tane fıstığımı yaptım. 3, 6, 8, 2 zincir çektim. İlk yaptığım fıstığın tepe noktasına sabitliyorum arkadaşlar. 1, 2 zincir çektim. İpimi keseceğim. İpimi kestim arkadaşlar. Modelimizin orta kısmını yapmış olduk. Diğer renk ipimi alıyorum. Diğer renk ipimi aldım. Herhangi bir zincir arasına sabitliyoruz. Fark etmiyor. Bu şekilde bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık. 4 dolamalı yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir fıstık. Bunu kapatmıyorum. Tığın üzerine ilmek aldım. Hemen dibine de tekrar bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde ikisini birlikte topladım.
Tamam.
1, 2 zincir, tığın üzerine ilmek aldım. Bir sonraki zincir boşluğuna yine bir fıstık.
Topladım, kapattım, bir zincir, tekrar tepe noktasına bir fıstık. Açık fıstığımız bu, kapatmıyoruz. Tekrar dibine bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Arada bir, iki zincir. Bu sıramızı da sıra sonuna kadar ara zincirlere batarak bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. İki zinciri çektim. İlk yaptığım fıstığın tepe noktasına kaydırma yöntemiyle sabitledim. İki zincir çektim. Tekrar ipimi kesiyorum. Tekrar beyaz renk ipimi alıyorum.
Tamam git.
Yine beyaz renk ipimi alıyorum. Yine fark etmiyor. Herhangi bir zincir arasına sabitledim. İlmeğimi uzattım. Yine bir fıstık. Kapattım. Bir zincir, tepe noktasına bir. Bunu yine kapatmıyorum. Tekrar kendi dibine bir fıstık. Bu şekilde ikisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir. Kapatmıyorum. Yine aynı yere, bu zincirimizin olduğu yere bir fıstık yapıyorum. Yine ikisini birlikte kapattım. İki fıstığımız oldu bu şekilde. Bir, iki zincir. Tekrar bir sonraki zincir boşluğuna topladım, kapattım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir. Kapatmıyorum. Dibine bir. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir fıstık. Kapatmıyorum. Dibine de bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Bir, iki zincir. Tekrar tığın üzerine ilmek aldım. Bir sonraki zincir boşluğuna Tepe noktasına bir, kapatmıyorum, dibine bir. Üçünü birlikte, ikisini birlikte kapattım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir, kapatmıyorum, dibine bir. 1, 2 zincir. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramızda tamamladım. 2 zinciri çektim. İlk yaptığım fıstığım bu ilk başına sabitleyip ipimi kestim. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum. İsterseniz farklı bir renkte yapabilirsiniz. Ben iki renkle yapıyorum. Ben beyaz ve mor rengiyle yapıyorum arkadaşlar. Yine ara zincir boşluğuna sabitledim. Tekrar buraya bir fıstık kapattım. Bir zincir, tepe noktasına bir, kapatmıyorum, dibine bir. İkisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir fıstık, kapatmıyorum, dibine bir. Kapattım. 1, 2, 3 zincir. Siz bu 3 zincir yerine 4 zincir de çekebilirsiniz arkadaşlar. Elinize göre ayarlayın. Kıvrılma olursa arttırabilirsiniz zincir sayısını. Tekrar bir sonraki zincir arasına geçtim. Yine bir fıstık, bir zincir, tepe noktasına bir, kapatmıyorum, dibine bir. İkisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar tepe noktasına bir, kapatmıyorum, dibine bir. İkisini birlikte topladım. 1, 2, 3 zincir. Bu beyaz sırada nasıl yapmışsak aynı sırada devam ediyoruz arkadaşlar. Alt sıramızda yaptığımız gibi sadece bu ara zincirimizin sayısı 3 zincir. Onu da siz elinize göre ayarlayın. Dediğim gibi kıvrılma olursa arttırabilirsiniz veyahut marullanmaya, içe doğru kıvrılma olursa da azaltabilirsiniz. Siz kendiniz ayarlayın. Bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım.
Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Bu şekilde göstereyim. 3 zincirimi çektim. Yine burada ilk yaptığım fıstığın başına kaydırma yöntemiyle sabitledim. 2 zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şimdi yine beyaz renk ipimi alacağım. Beyaz renk ipimi aldım. Yine buraya herhangi bir zincir arasına sabitliyorum. Fark etmiyor. Yine bir fıstık yaparak başlıyorum. Bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, tepe noktasına bir, kapatmıyorum. Dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir, kapatmıyorum, dibine bir. Bu şekilde ikisini birlikte topladım. Burada iki fıstığımız vardı. Burada da şimdi iki fıstığımız oldu. Bu sıramızda 3 fıstığımız olması gerekiyor arkadaşlar. Buraya bir fıstık, kapatmıyorum. Dibine yine bir fıstık yapıyorum. Arttırma yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Gördüğünüz gibi 3 fıstığımız oldu. Altta 2 idi. Arttırma yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yine alt sırada 3'tü. Bu sırada 4. Daha önce de dediğim gibi siz elinize göre ayarlayın. Elinize göre ayarlayın. 4 çekmezsiniz, 5 çekin arkadaşlar. Sayısı hiç önemli değil. Önemli olan lifinizi yere koyduğumuz zaman düzgün durması. Bir fıstık yaptım. Yine aynı şekilde biraz önceki yaptığımız gibi yapıyoruz. Tepe noktasına bir, dibine bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir. Bir tık hızlanıyorum arkadaşlar. Artık yapabilirsiniz çünkü aynı işlemi yapıyoruz biz biraz öncekinin. İkisini birlikte topladım. İki fıstığımız oldu. Tekrar tepe noktasına bir. Kapatmıyorum, dibine bir.
İkisini birlikte topladım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da bu şekilde 3 fıstık şeklinde sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramızı tamamladım. Gördüğünüz gibi yere koyduğum zaman düzgün duruyor lifim. Herhangi bir kasılma, çekme, marullanma bir şey yok. O yüzden size diyorum bu ara zincirlerinizi ayarlayın. Böyle yere koyduğunuz zaman modeliniz düzgün duruyorsa sorun yoktur. Tekrar 4 zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstığın baş noktasına kaydırma yöntemiyle sabitledim. 2 zincir, tekrar diğer renk ipimi alıyorum. Modelimiz nasıl ilerleyecek onunla ilgili de kısa bir bilgi vereyim. Bu renkli sıramız 1, 2, 3, 4 diye ilerliyor. Gördüğünüz gibi fıstık sayısı artıyor. Beyazda da 2, 3, 4. Her sırada mesela şimdi koyu renk ipimizle yapacağız. 3 fıstık olacak burada. Bir sonraki sırada beyaza geçeceğiz. Beyaz 4 olacak burada 3 olduğu için. Daha sonra 5, 6 o şekilde bu rengine göre artma olacak arkadaşlar sıramızda. Şimdi diğer renk ipimi aldım ben. Yine fark etmiyor. Herhangi bir zincire sabitliyorum. Hep aynı şekilde ilerliyoruz zaten arkadaşlar. Farklı bir işlem yok. Aradaki zincir sayılarımız değişiyor. Fıstık sayımız artıyor. Bir fıstık yaptım. Tekrar tepe noktasına bir, dibine bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir, dibine bir. İkisini birlikte topladım. Alt sırada koyu renkli ipimiz 2 fıstık gördüğünüz gibi şimdi koyu 3 olacak. Yani 3 4 diye rengine göre ayarlıyoruz. Bir sonraki beyaz sıraya geçeceğiz. Onda da 4 fıstık olacak burada 3 fıstık olduğu için. Şimdi arttırmamı yapıyorum yine. Bir fıstık kapatmıyorum. Dibine bir fıstık. 3 fıstığımız oldu. Gördüğünüz gibi yine 3 fıstık oldu arkadaşlar. Burada 2 idi. 3 fıstığımız oldu. Altta 4 zincir çektim. Şimdi 5 zincir çekiyorum ben. Dediğim gibi yine tekrar söylüyorum. Ara zincirlerinizi siz ayarlayın.
Tepe noktasına bir, dibine bir. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir, dibine bir. İkisini birlikte topladım. Tepe noktasına bir, dibine bir. İkisini birlikte topladım. Yine 3 fıstığımız oldu gördüğünüz gibi. Arada da 5 zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, yine bu sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da tamamladım. Şimdi diğer sıramıza geçiyorum. İpimi kestim. Tekrar beyaz renk ipimi alıyorum. Yine fark etmiyor, herhangi bir zincire sabitliyorum. İlmeğimi uzattım. Tekrar bir fıstık. Kapattım. Tepe noktasına bir. Kapatmıyorum. Dibine bir fıstık. İkisini birlikte topladım. Yine bir zincir, tepe noktasına bir, dibine bir, ikisini birlikte topladım. Tekrar bir zincir, tepe noktasına bir, dibine bir, ikisini birlikte topladım. Bir zincir, 3 oldu. Alt sıramızda beyaz fıstığımız düştü. 2 3 diye arttığı için bu sırada 4 fıstığımız olması gerekiyor. Tepe noktasına bir, dördüncü fıstığımızı yapıyoruz. Dibine bir.
İkisini birlikte topladım. Şu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, 4 fıstık oldu gördüğünüz gibi. 2, 3, 4 diye gidiyor. Şimdi alt sırada 5 zincirde bir zincir arttırıyorum. 3, 4, 5, 6 zincir çektim ben. Yine tekrar söylüyorum, siz elinize göre ayarlayın. 6 zincir çektim. Yine tekrar diğer zincire geçiyorum. Modelimizi anlamışsınızdır arkadaşlar. Aynı şekilde devam ederek örüyoruz. Bu şekilde zincirlere fıstıklar arttırarak, fıstıklar yaparak devam edeceğiz. Dediğim gibi 1, 2, 3 beyazdan sonra yine koyu rengimizi yapacağız. O 4 fıstık olacak. Koyu renkten sonra yine tekrar beyaza geçeceğiz. O da 4 fıstık olduğu için bir sonraki beyazda 5 fıstık olarak devam edecek. Bu şekilde sıra tekrar yaparak tamamlayalım. Ben de biraz öreyim arkadaşlar. O şekilde görüp daha iyi anlayacaksınız. Bu şekilde örüp tamamlayalım. Sadece ara zincirlerin her katta bir zincir arttırarak devam edin. Bu sırada 6, bir sonraki sırada bu ara zincir 7 olarak devam edecek. 8 diye devam edecek. Bu şekilde örelim. Ben de modelimi ilerleteyim. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, ben modelimi genişlettim. Kaç sıra ördüm sizlere göstereyim. Ortayı saymazsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sıra ördüm. Şimdi son sıramız 9. sıraya geçeceğim. Son sıramızda bir farklılık var. Onu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renklilerde 1, 2, 3, 4, 5 sıra. Beyazlarda da 2, 3, 4, 5, 6 sıra. 6. sırayı renkliyle beraber şimdi son sıramızı yapacağız. Oldukça güzel oldu arkadaşlar. Örmesi de bir o kadar basit, gördüğünüz gibi çok şık. Farklı bir model. Şimdi tekrardan koyu renkli ipimi, mor ipimi alıyorum. Yakınlaştırayım tekrar. Yine burada zincirimiz var. Zincirimize aynı şekilde fıstıklarımızı yapıyoruz.
Kapattım, tepe noktasına bir, dibine bir, ikisini beraber topladım. Tekrar tepe noktasına bir, dibine bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Evet arkadaşlar, buradaki gibi 6 tane fıstığımızı yapalım yine. Evet arkadaşlar, 6 tane fıstığı yaptım. Yine şu şekilde göstereyim. Şimdi bu aralarda zincir çekiyorduk. Şimdi o zinciri çekmeyeceğiz. Son sıramız olduğu için 3 tane zincir çektim. Hemen bu beyaz fıstığımın arasına şu şekilde arkadan aradan buraya sık iğne ile sabitliyorum. Arkada kalacak, görünmeyecek. 1, 2, 3 zincir. Tekrar bir sonraki fıstık arasından bu şekilde sabitledim. 1, 2, 3 zincir. Arkadan yine diğer fıstık arasından, her fıstık arasından arkaya doğru sık iğne ile sabitliyorum. 3 zincir. Aradan bu şekilde sabitledim. 3 zincir sabitledim. Tekrar 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başka en sonuncu yaptık. Buraya bir şey yapmıyoruz. Tığın üzerine ilmek aldım. Yine fıstık yapmaya devam ediyoruz. Burada yaptığımız gibi. Bir fıstık, tepe noktasına bir, dibine bir. Evet arkadaşlar, bir kez daha göstermek istiyorum. Yine bu şekilde 6 tane fıstığımızı yapalım. Bu araya da zincir arasına tekrar bu arka kısmı yine göstereyim. Evet arkadaşlar, yine 6 tane fıstığımızı yaptım. Bu şekilde 3, 6. Tekrar bu arka kısmını göstermek istiyorum. 3 zincir çektim. Hemen beyaz fıstığımızın arkasından bu şekil aradan sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Fıstık arasından arkadan sık iğne.
Ön taraftan görünmüyor. Şu şekilde. 1, 2, 3 zincir. Beyaz fıstığın arasından sabitledim. 1, 2, 3 zincir. <clears throat> Arkadan sabitledim. Bitti arkadaşlar. Bu şekilde yine 1, 2, 3 zincir. Yine fıstıklarımızı yapmaya devam ediyoruz zincirimize. Modelimizin en güzel yanı arkadaşlar, istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar örebileceğimiz bir model. Yani o yönden güzel. Dediğim gibi arka kısmı da bu şekilde oluyor. Şu şekilde şöyle de göstereyim. Önden baktığımız zaman görünmüyor. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Ben de tamamlayayım arkadaşlar. Tekrar son şeklini göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladım. Çok güzel oldu. Şu şekilde göstereyim. Ben çok severek ve beğenerek ördüm. Örmesi de çok kolay. Çok da şık duruyor. Umarım sizler de beğenir, benimle birlikte örersiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki model anlatımında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.